Ee, beyefendi, Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olur mu?
Ee, bir anlık gaza geldi e, diye düşünüyorum ben. Belki o gazın şeyiyle, etkisiyle tekrardan e, olabilir ama hiç şans tanımıyorum onlara. Ee, aha, ya neden tanımıyorum?
Neden şans tanımıyorsun?
Çünkü bir duruşu yok. Ee, bir orada bir burada hani söylemlerinde çelişiyor kendi arasında. O yüzden yani benim liderim mesela söylediği, dediği dedik, masaya elini yumruğunu vurduğu zaman ses çıkartacak bir lider lazım bize.
Evet.
O da çok şükür başımızda.
Evet.
Allah ondan razı olsun.
Memnunuz.
Çok memnunum.
Öyle mi?
Aynen. Ama şey AK Parti AK Parti'den asla memnun değilim. Bir tek e,
E ama şu an AK Parti'nin genel başkanı.
aa, ben orasını bilmem. Benim Cumhurbaşkanım.
Tam Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin genel başkanı.
Aha. Öyle ama e, ben Cumhurbaşkanımı tek olarak, tek e, bir lider olarak gördüğüm için e, onun yanlışı e, beni üzer. AK Partisidir, M H P'sidir, bilmem nesidir. Beni hiç alakadar etmez, ilgilendirmez.
Evet.
Ben bir tek Recep Tayyip Erdoğan, onun ayağına taş değmesin yeter benim için.
E şimdi peki şöyle açalım. AK Parti Genel Başkanı olması münasebetiyle AK Parti'den Cumhurbaşkanı adayı olacak. Mesela bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz? Cumhur İttifakı mesela şu anda.
Evet. Yine Tayyip, ol, e, Tayyip Erdoğan olacak galiba.
AK Parti neden yok dediniz benim için?
Ee, bazı şeyler e, nasıl diyeyim size? Hep böyle e, başka şeylerden gelmişler gibi. Yani bana e, o güveni vermiyorlar. AK Parti'de çalışan insanlar, belediye başkanlarımız, e, mesela Recep Altepe, e, Bursa'yı ne kadar kötü bir duruma soktu. Bursa'yı ne kadar bir borç batağına soktu. Bizim bizim bir tane Bursa sporumuz var. Stadımız var. Abi kaç senedir bitmedi ya.
Evet.
Biz orada oturuyoruz. Aşama aşama izliyoruz. O yolun, trafiklerinin, trafiğin şeyinin, sıkıntısının. Hani abi belediye başkanları da e, şey oldu. Onlar e, sıkıntıya düştü.
Evet.
Tayyip hemen, Tayyip Erdoğan başkanımız, Cumhurbaşkanımız direkt onları şey yaptı. Pardon abi, özür dilerim.
Sorun.
E, onu onları direkt eledi. Melih Gökçek, e, Recep Altepe.
Neden gittiler mesela? Yolsuzluktan dolayı.
Yo, ben yolsuzluktan olarak düşünüyorum.
İstanbul Büyükşehir'de mesela.
Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tam ona e, vakıf değilim o düşünceye. Onu da araştır, aha, onu, onu da araştıracağım.
Ankara, İstanbul, evet. Peki yakalamışken soralım size de. Şimdi e, Sayın Ekrem İmamoğlu e, yolsuzluk dosyaları açıklayacağım dedi ve ardından e, sabah hemen sabah e, yolsuzluk dosyaları açıklayacağım derken hemen e, tedbir konuldu. Yasak konuldu mesela. Yolsuzluk dosyaları e, yayınlanamıyor. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hmm. Ee, geçen galiba ben gördüm, basın açıklaması yapacaktı. Ee, orada dile getirdim peki. Ben onu, onun tam hepsini izleyemedim.
Ya, yayın yasağı konuldu mesela. Şu anda belgelere yayın yasağı konuldu.
Yayın, yayın yasağı konuda. O zaman e, Halk T V o zaman yayınlasaydı veyahut da onlara e, yakın olan medya grupları,
Neden bu yayın yasağı konuldu? Yok, genel anlamda mahkeme kararıyla yayın yasağı konuldu.
anladım. E, o da o da yanlış. Çok büyük yanlış. Sen e, hiç kimsenin özgür düşüncesini e, asla ama ve asla ya, şey yapamazsın.
E, engel koyamazsın. O, o adamı da dinleyeceğiz. Herkesi dinleyeceğiz. Özgür bir ülkede yaşadığımız için.
Özgür bir ülkede mi yaşıyoruz sizce?
E, bence değil.
Evet.
Konuşma özgürlüğümüz bazen yok. Mesela ben şimdi burada abi bir kelime söylerim.
Evet.
Hani nereye gideriz, ne yaparız, onun onun bile şeyi yok yani.
Tamam da yani konuştuklarınla e, çelişmiyor musun mesela?
Heh. Çelişiyoruz. Ee, çelişiyoruz.
Çelişiyorsun yani. Evet.
Ne, e, neden şöyle çelişiyoruz? Çünkü e, bizim hiz, bize hizmet edenler acaba doğru mu hizmet ediyor? Acaba bizi yanlış mı hizmet ediyor? Yani şimdi biz onun düşüncesini oluşturmamız için kafamızda biraz daha araştırma yapmamız lazım.
Ama senin biraz kafan karışmış galiba. Şimdi AK Parti diyorsun, Recep Tayyip Erdoğan diyorsun. Hepsi birbirine bağlı yani.
Ya bağlı ama bağlı ama benim e, benim e, sempo olmuştur.
Bence bağlı. Yani. Bursa'da mesela yolsuzluk olmuş mudur? Recep Altepe yolsuzluk yapmış mıdır?
Recep Altepe yaptı.
Yani yeni başkan ne yapmaya çalışıyor?
Şu an Ali Nur Aktaş e, şimdi galiba Suriye'ye bir şey yolladı.
Evet.
Yardım tırları yollandı. E, yardım tırlarını Suriye'ye yolladı. Belki onların bizden daha çok ihtiyacı vardı. Onlar da bizim Müslüman kardeşimiz. Allah hepsinden razı olsun. Yardımlarını esirgemesinler. Biz e, şeyden yanayız. E, ümmetten yanayız. Her zaman e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye düşünüyorum. Kimseyi insanlardan, e, Müslümanlı kardeşlerinizden ayrı tutmayın.
Yolla gelsin sorular abi.
Ne yollayalım?
Sorular gelsin abi.
Evet şimdi Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olur mu diye soralım sana.
Evet. Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Başkanı adayı olabilir ama başa bu ülkenin geçemez. Bu bir.
Evet. Maskeni de takarsan rica etsem. Evet.
Tabii ki de.
Evet.
Olamaz dedim.
Neden olamaz?
Neden olamaz? Ben kendi fikrimi söylüyorum abi sana. Hani hani halk belki hani onu tasvip eder etmez. O benim çok da ilgimi çekmiyor açıkçası. Kendisinden hoşlanmıyorum. Daha böyle ekran karşısına çıktığı zaman mesela benim pek hoşuma gitmiyor kendisi.
Neden hoşlanmıyor? Neden hoşuna gitmiyor?
Şöyle diyeyim ben sana, hani Kılıçdaroğlu değil de atom misal, ben bugüne kadar C H P'ci değilim, hala da değilim. Benim çok böyle takdir ettiğim bir tane belediye başkanımız var.
Kim?
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Ben o biraz önceki adını aldığımız şahsın yerine o biraz önce belediye başkanımız diye adını söylediğim insanın başa geçmesini isterim.
Evet. Ekrem İmamoğlu aday olursa oy veririm diyorsun yani.
Veririm.
Evet. Neden oy verirsin Ekrem İmamoğlu'na?
Neden veririm?
Evet.
Şimdi evet, Allah'a şükür yine Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız. Evet, her ne kadar isyan etsek de insanlar sokağında özgürce geziyorsa yine de yaptıkları güzellikler vardır.
Evet.
Ama benim kalbim ondan da yana değil.
Evet.
Çünkü yıllar geçtikçe böyle bakıyorum. yirmi yıl mıydı kendisi iktidarda?
Evet.
yirmi yıldan beri böyle sanki hani ileri değil de geriye gidiyoruz gibi.
yirmi yıl, evet. Evet.
Ben de hani diyorum ki bu kadar kötü gittik. Daha ne kadar kötü gidebilirizden biraz böyle hani parti değiştirmeyi düşünüyorum ya.
Anladım. Senin de bakışın, bakış açın farklı.
Benim de bakış açım farklı abi.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek?